Kokulu Sohbetlere hoş geldiniz.
Merhabalar, Kokulu Sohbetlere hoş geldiniz. Ben Gülistan.
Ben Cihan. Evet, bugün niş parfümleri pahalı buluyorsanız, designer parfümleri de basit, sıradan buluyorsanız size bir çözüm bulduk. Designer, ay, aynen, niş kalitede designer parfümlerle hakkında konuşacağız.
Ama niş kalitede. Peki nedir bu niş parfüm?
Evet, niş parfüm daha designer parfümlere göre daha çok böyle sanat için, sanat amaçla, parfüm tutkusunu için yapılmış. Yani designerlar biliyorsunuz para kazanmak ticari bir olay için yapılan şeyler. Yani designer amaçları Versace olsun, Chanel olsun para amaçlı oluyor. Ama niş parfümlerin çoğu yani o insandaki parfüm tutkusunu için yapıyor niş parfüm markaları.
Hı hı.
Tutkuları, o işi merak duydukları için ve daha çok sanat için yapıyorlar parfümleri.
Hı hı. Evet, ben de ilave etmek istersem daha küçük ölçekte üretilen ve kullanıma sunulan, yani piyasaya sürülen diyeyim, kişiselleştirilmiş, daha belki daha bir tık daha güzel ham maddeler kullanılarak, değil mi?
Evet. Bir tık değil hatta genel olarak pahalı fiyattan dolayı daha kaliteli, daha doğal,
Evet, tabii. Aynen, doğru orantılı olarak daha kaliteli oluyorlar.
daha orijinal, daha özgün, daha kişisel kokular.
Hı hı.
Yani insan özel bir şey arıyor çünkü.
Evet. Biz burada tabii niş kaliteden kastımız kokunun performansı, yani yayılımı ve kalıcılığı ve aynı zamanda orijinalliği, yani özgünlüğünden bahsediyor olacağız burada.
Evet, özgün.
Ve bu tarzda designer parfümler size sunmaya gayret edeceğiz bu videoda.
Evet,
Tabii şunu da belirtmek lazım. Her niş koku da özgün kalitede olmayabiliyor veya performansı iyi olmayabiliyor.
evet,
Buna da niş parfümler de var bu şekilde, değil mi?
evet.
Peki, geçelim parfümlere.
Başlayalım.
Dior Homme Intense.
Evet, İlk parfümümüz Dior Homme Intense parfümü.
Evet.
Dior Homme Intense benim yani ilk kokladığım andan beri cidden aşırı bir şekilde sevdiğim parfüm. İlk bu parfümü bu arada yani ilk parfümleri başladığım zamanlarda koklamıştım. Yani adını duymuştum bir yerde. Dedim bunu merak ettim, koklayayım demiştim. Kokladığım anda yani çok beğenmiştim. Çok maskülen gelmişti, sportif gelmişti. Ama şu an tabii burnu değiştiği için düşüncelerim farklı.
Hı hı.
Ve udumsu, benim böyle hafif udumsu bence.
Hı hı.
Ben ud havası alıyorum.
Hı
Sedar alıyorum.
hı. Sedir.
Sedir alıyorum.
Hı hı.
İris var. Bu iris ferah bir iris değil.
Hı hı.
Bu şey veren Ferahlık veren bir iris değil. Daha çok böyle sıcak, daha sentetik iris gibimsi bence.
Hı hı. Öyle mi oluyor?
Yani benim fikrimce biraz daha sentetik bir irisi var.
Evet, evet.
Yani doğal, ferah, floral bir iris değil bence.
Tam çiçek gibi değil.
Yani tam doğal bir çiçek gibi kokmuyor.
Hı hı. Evet.
Ama bayağı şık, bayağı klas, bayağı böyle zengin bir koku olduğunu düşünüyorum. Ve kalite, koku her bakımdan bence niş bir parfüm gibi.
Hı hı.
Yayılım ve kalıcılığı yani kötü değil ama çok iyi değil.
Hı hı.
Ama koku yani cidden ayrı bir seviye. O yüzden kesinlikle niş kalitesinde denilecek bir parfüm.
Ben sende olduğundan dolayı biliyorum bu kokuyu ve ben ilk kokladığımda Calvin Klein'ın eski bir parfümüne benzetmiştim, Obsession'a.
Evet. Obsession.
Ki çok özel bir parfümdü o da. Aynı şekilde yine iris olduğunu tahmin ediyorum onda da. Yani aynı hava mevcuttu. Bu biraz böyle rujumsu bir iris hani havası alınıyor.
Evet.
Ama gerçekten çok güzel bir parfüm bu. Yani bir erkeğe çok yakışacak bir böyle çiçeksilikte diyeyim.
Çok.
Yani tam erkeğe uygun. Çünkü çok güzel işte niş gibi orada bir karakter yayıyor ve hı hı, hı hı, gibi değil mi?
Evet. Spesifik bir insan tipine yapılmış bir parfüm.
Evet.
Kesinlikle. Yani
Ve de kaliteyi de hissediyorsunuz. Dolayısıyla yani bu sınıfa çok rahat girebilecek.
örnek olarak şimdi mesela Strong With You Intensely'yi örnek vermek istiyorum.
Hı hı.
Ya da işte popüler olan işte Versace, Eros falan, Dior Sauvage. Aslında en mantıklı örnek Dior Sauvage. Mesela Dior Sauvage arkadaşlar bence kesinlikle tam tipik designer parfümü. Çünkü Dior Sauvage bir kere arkadaşlar yine bir insan tipine değil bence direkt her tüm insanla tüm erkeklere genel olarak yani iş adamı, çocuk yani okul için ondan sonra özel bir gün date night işte yani buluşmak için her okazyona her böyle insana hitap edebilecek bir şey var.
Genel beğeniye uygun değil mi? Hı hı. Hı hı. Aynen evet.
Yani bu da işte aslında daha kişisel bir koku olmadığını gösteriyor. Bu da yani daha designerların amacı fazla insana hitap etmek.
Hı hı. Gerçi orada bakarsan hani Dior Homme Intense de hani genel beğeniye uygun gibi. Yani beğenilen bir parfüm genel olarak ama orada gerçekten bir şey sanatsallık diyeyim.
Evet, uygun gibi.
Yani özel kılan bir şeyler var onu.
Özel özel şeyler var. Evet.
Çünkü bir benzeri de sanıyorum şu anda yok.
Kesin. Yok vallahi.
O açıdan da onu bir özel kılıyor. Yani özgünlüğü diyebiliriz burada. Değil mi? Ön plana çıkıyor.
Evet.
Diğer parfüme mi geçelim?
Evet, diğer parfüme geçelim.
Tamam. Diğeri Dior, yine Dior'dan tabii.
Evet.
Fahrenheit.
Dior Fahrenheit, evet.
Hı hı.
Aslında bayağı eski ve bayağı nefret edilen bir koku.
Bu benim zamanımın kokularından. Hı hı. Evet. <laughs> Evet.
Ben hiç anlamıyorum ama
Böyle insanlar yine burada kutuplaşmış durumda Fahrenheit konusunda da. Bazıları bilmiyorum çok beğenirken, benim gibi beğenirken bazıları da hiç beğenmiyor tabii.
Ben de çok beğeniyorum.
Normal.
Yani beğenmelerinin sebebi böyle çok yani sev ya da sevme bir parfüm. Yani arasın o içindeki bir şey, bir koku seni ya çok rahatsız eder ya da çok sevdirecek bir havası var.
Hı hı.
Çünkü böyle hafif böyle herbal,
Hı hı. Hı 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 hı.
bitkisel böyle değişik yanan bitki gibi böyle değişik bir havası var cidden.
Hı hı. Evet. Benzoin vardı galiba onda.
Yangın, ay pardon şey benzin kokusuna benzetenler var.
Gibi değil mi?
Ben de biraz benzetiyorum.
Benzine benzetiyor ama benzoin yok yani hani
Yok be, benzoin değil, benzindir.
benzin direkt, evet.
Yani ben benzetiyorum ve ben benzin kokusu zaten çok <laughs> seviyorum yani. Ama parfüm olarak yakışmıyor. Ama Fahrenheit tam olarak şey değil yani. Tam olarak benzin değil. Sadece havası var.
Evet evet, bir hava tabii ki.
Çok güzel. Ben çok seviyorum.
Bir kere direkt kendini belli eden,
Evet, kokladığımız anda bize alışveriş merkezinde bir tane, evet.
hatta evet <laughs> bir dükkan sıkıyor değil mi? Aynı o kokuyu. Diyorum biri Fahrenheit sıkmış her geçişimizde.
Ne zaman geçsek yani burnumuza geliyor.
Meğerse anladık ki mağazanın <laughs> kullandığı kokuymuş o.
Evet.
Ve devamlı direkt Fahrenheit yani.
Çok güzel. Evet.
Evet, bu 90'larda popüler olan bir parfüm. Benim okul zamanlarımdan aynen. Ve oldum olası beğenmişimdir. Çok karakterli.
Bence de çok karakteristik bir yani direkt herkesin aklında kalacak bir koku.
Karakteristik. Evet.
Yani birini yeni tanıdığınızda o kokusundan onu böyle kafanızda şey yapabilirsiniz yani.
Hı hı.
Öyle kayıt edebilir, kaydedebilirsiniz yani.
Adı da çok orijinal değil mi?
Ha, Fahrenheit.
Evet. Adı da Fahrenheit oluşu.
Şey sıcaklık şey birimi Fahrenheit'te ısı birimi.
Sıcaklığı, evet. Isı, aynen.
Aynen.
Evet. Bu Davidoff Cool Water'la aynı zamanlarda şey yapmıştı. Biri böyle Fahrenheit <laughs> sıcak, biri Cool Water, mavi şişe falan.
Yani,
Evet.
evet, diğer parfüme geçelim.
Geçelim. Evet. Diğer parfümümüz Bvlgari Man in Black.
Bulgari Man in Black. Bu da benim sahip olduğum parfüm şu anda. Ve yeni keşiflerimden yani eskiden de koklamıştım ama pek şey almadım yani böyle aklımda çok kalmadı. Siyah yani böyle karanlık bir parfüm olarak kalmıştı aklımda odunsu. Ama tekrar koklayınca yani büyük çok değişik duygularım oldu. Yani çok farklı bir görüşüm oldu parfüme karşı.
Hmm.
Neden tam olarak bilmiyorum. Büyük ihtimalle rum var ve rom var, baharat var.
Rom.
Bunlardan dolayı bir tık yani xerjoff Tony Iommi'ye benzetiyorum biraz. Monkey Special.
Hmm.
Yani o az bir şey benzetiyorum. Ama yani Tony Iommi de çok pahalı ama çok güzel bir parfüm. O yüzden bu parfüm benim için ona biraz bir alternatif gibi oldu.
Hı hı.
Ve kalıcı yayılım da çok güzel. Ve kokusu da aşırı güzel. Kesinlikle niş bir parfüm kokusu.
Hmm.
Yani bunu koklayan kimse bence designer olduğunu tahmin edemez.
Hı
Yani çok güzel bir parfüm. Bayağı.
Evet, ben de merak ettim açıkçası. Kokladım mı onu da hatırlamıyorum gerçi.
Yani şu an mesela koleksiyonum tekrar koleksiyonumdaki parfümleri tekrar alacak olsam mesela ilk design olarak Bvlgari Man in Black alırım yani.
Koklamış olabilirim. Hı hı. Hmm, peki.
Kesinlikle. En güzeli.
Evet. Bir başka parfümde şimdi Tom Ford parfümlerine geçiyoruz. Tom Ford da aslında niş şeyde sınıfta sayılacak firmalardan ama hepsi değil, değil mi?
Yani hepsi değil yani. Bu zaten Tobacco Vanille falan onlar private line'ı.
Evet.
Bu Ombre Leather, Black Orchid, bunlar normal şeyinde.
Hı hı. Evet, evet, aynen. Daha genel beğeni, genele yani kitlelere sunulmuş diyeyim, o Black Orchid olsun.
Bunlar designer ama evet. Evet. Evet.
Diğerleri daha özel kalıyor işte dediğin gibi. Soleil Blanc bendeki değil mi? O da öyle o şekilde.
Ha, evet.
Ama mesela biz de bu kanalımızda hediye ettik Black Orchid'i.
Evet, Black Orchid'e çekiliş yapmıştık.
Evet, çekilişle ve gerçekten o da kompleks bir parfüm.
Memnun memnun kaldılar.
Hı hı. Evet, tabii ki yani dönüş almadık ama eminim.
Evet. Ha, dönüş.
<laughs> Evet, eminim öyledir. Yani içerik olarak gerçekten bayağı orijinal.
Bir kere notalarına baktığımızda ben yani bu kadar notalı bir designer neredeyse ilk defa görüyorum. Hatta belki en çok notalı designer parfümlerden ve çok özgün notaları var.
Hı hı.
Trüf notası var.
Evet, trüf var mesela.
Meksikan çikolatası, ne bileyim. Meksikan çikolatası da bu arada daha baharatlı, daha acı bir çikolata.
Hı hı hı. Evet.
Tatlı bir kremsi bir çikolata değil.
Hı hı.
Yani bayağı notası var.
Evet. Bayağı meyve var, çiçek var ama daha çok böyle çiçek bir koku gibi geliyor.
Evet.
Biraz böyle hani bayık bir tarafı var, böyle bir çiçek. Değil mi? Ben öyle alıyorum.
Ya floral meyve,
Amber çok böyle amber değil de böyle reçinemsi hani bir balzamik bir tarafı var.
baharatlı ve floral bir koku.
Hı hı. Hı hı.
Ben meyve hiç almıyorum bu arada bu parfümden. Yani aklıma hiç meyve gelmiyor.
Evet, meyve ben de.
Orkide, trüf falan onları alıyorum.
Belki açılışta birazcık.
Pek meyve.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bergamot var, portakal var, limon var.
Hı hı.
Fruit notes, meyveli notalar var.
Onlar biraz hafifleştiriyor bence.
Onları hiç almıyorum. Ama koku olarak cidden yani böyle designer kokusu yok bence.
Frenk üzümü var. Hı hı. Kesinlikle yok.
Ya bu da böyle bir spesifik bir insan tipinin parfümü.
Hı hı.
Yani o yüzden niş koku denilebilir, niş kalite de denilebilir. Kalıcılık yayılımı çok güzel parfüm.
Kesinlikle. Evet, performansı da çok başarılı. Aynen öyle.
Sıradaki parfümümüz yine ha evet, unisex.
Evet ve unisex oluşu bir de zaten. Unisex oluşu niş kaliteyi de.
Genelde designer parfümler ama şöyle bir şey var.
Hı hı.
Bu aslında kadınlara marketleri.
Evet, ilk çıktığında öyleydi.
Evet.
Evet, doğru, pazarlanırken.
Ama şimdi mesela gidin Sephora'ya, erkek kısmında da var Black Orchid. Çünkü artık erkekler de çok kullandı.
Hı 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 hı.
İnsanlar da buna alıştı unisex olmasına.
Hı hı.
Artık unisex geçiyor gibi.
Evet, doğru.
Evet, bir sonraki parfümümüz yine Tom Ford'dan Noir Extreme parfümü.
Hı hı.
Bu parfüm benim en sevdiğim designer parfümlerden yani.
Hmm.
Belki de ikinci, üçüncü falandır.
Evet.
Bu parfüm çok güzel bir koku. Yani böyle gourmand bir parfüm bir kere. Böyle sıcak, bayağı sıcak, baharatlı.
Hı hı. Evet. Baharatlı.
Böyle hafif salepimsi bir kokusu var benim için.
Hı hı. Hı.
Bu kardamom şey kakule var.
Kakule.
O böyle acılaştırıyor, baharatlaştırıyor şeydeki gibi.
Hı hı.
La Nuit Leon Baysal işte.
Keskinlik katıyor değil mi? Bir edge, bir sivrilik katıyor böyle.
Aynen acılık, baharatlılık şey veriyor.
Hı hı. Evet.
Çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Bunun parfüm kesinlikle yani niş bir koku. Yani direkt niş koku. Hiçbir şey yok.
Hı hı.
Tek sıkıntısı bunun performansı kalıcılığı kötü.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Var kalıcılık ve yayılım iyi olsa direkt yani alırım bunu ama işte kötü olduğunu söylüyorum.
Evet. Evet tabii o önemli yani çünkü performans da katıyoruz bu niş kalite derken.
Yani evet. Böyle bir kokudan ama nasıl kötü bir yayılım kalıcılık çıkıyor ben onu pek anlamıyorum. Yani çünkü böyle sıcak yoğun bir koku yani öyle ferah narenciye falan değil.
Hı hı.
Bilmiyorum.
Acaba konsantrasyonu nasıl? Yani bu eau de parfüm hı,
Öde parfümdür ya. Yani büyük ihtimalle öyledir.
evet. Neden kalıcı değil, değil mi? Baktığın zaman
Kullandıkları malzemeyle alakalı bunlar.
herhalde öyle diye düşünüyorum ben de.
Yani koku sadece koku düşünüyorsanız yani bir parfüm alayım yayılımı kalıcılığı önemsiz sadece kokuyu önemsiyorum diyorsanız yani hiç düşünmeden bunu alın bence direkt ya.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Güzel bir koku.
Evet.
Benim ekleyeceğim marka olarak, parfüm olarak değil de işte Hermes markasının mesela parfümleri genel olarak niş kalitede diyebiliriz. Yani zaten hani designer olarak daha üst seviyede kokular, kalite olarak.
Evet. Hermes'ten de benim de bir tane daha ekleyeceğim.
Hı hı.
Hermes'ten de H24 var.
Hı hı.
H24 Eau de Parfum. O da var ya benim yani kokladığım en iyi yeşil parfüm olabilir yani.
Hı hı. Hı hı.
Böyle cidden aşırı yok direkt yani.
Designer olarak. Hı hı.
Şeyde niş de sayıyorum. Çünkü niş bir koku tamamen.
Hı hı. Hı
Yani aşırı realistik, aşırı gerçekçi bir çimen kokusu var. Ama onun yanında böyle ferahlık ve hafif böyle tatlılık var. Yani böyle meyvelimsi bana da böyle muz havası gibi çok hafif bir muzumsu tatlı, fresh ve aşırı yeşil bir koku.
hı.
Cidden bayılıyorum. En sevdiğim ve en niş olarak buldum designer kokulardan.
Anladım.
Kalıcılık ve yayılım da iyi.
Evet, yani Hermes'in bu Un Jardin serisi, yani bahçe serisi diyeyim. İşte Nil üzerindeki bahçe, Akdeniz kenarındaki bahçe gibi böyle isimleri var.
Ha,
Onlar da tam niş kalitede yani böyle kompleksi olan güzel unisex'e kaçan kokular. Ondan sonra Hermes'in mesela Eau de Merveille var.
gel lan.
L'Ombre de Merveille.
Ha.
Bunlar çok güzel ikisi de. Yani iki, üç koku oluyor bunlar. Üç flanker.
L'Ombre'si benim de hoşuma gidiyor. Tam unisex. Ben erkeklere çok yakıştırıyorum ama kendimde de Elixir de Merveille var. Yani gerçekten o da bir tam böyle odunsu ve çok böyle şeyi olan, karakteri olan,
Hmm.
çok orijinal olan kokular diyeyim. Bunlar da niş kalitede diyebilirim Hermes'ten. Bir de
Hermes'in genel olarak hepsi çok böyle özgün kokular.
evet. Hı hı.
Terre d'Hermes, Parfum, ondan sonra Ölcibre.
Ter, Ter. Evet. Hı hı.
Yani neredeyse hepsi çok özgün, çok güzel kokuları.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
Çok güzel.
Yani ter erkeklerde genel bir beğeniye çok uygun bir parfüm ama hem performans açısından çok iyi bence. Ve komplekslik bakımından, yani komplekslik bilemiyorum onu ama karakter olarak çok karakterli bir parfüm, güzel bir formülasyon. Evet, bir de Cartier derim ben.
Evet, evet, Cartier'in parfümleri çok.
Cartier'in parfümleri. Çok özgün, çok özgün. Ben Baiser Volé'yi kullanmıştım Cartier'de. O da böyle fresh, çiçeğimsi, temiz kokan, karakterli bir parfümdü. Çok güzeldi. Diye başka bir parfümünü kullanmadım Cartier'den ama hep duyduğum yani ve denediğimde de inanılmaz karakterli ve herkese uymayacak kokular. Yani gerçekten yani özellikle seçilmesi gereken hani kokular o şekilde görüyorum.
Evet. Evet.
<laughs> Evet.
Yok.
Ekleyeceğin var mı?
Olmuş.
Tamamdır.
Evet. Video bu kadardı arkadaşlar.
Evet, umarım memnun kaldınız.
Like umarım.
Umarım seçimlerimizi siz de beğendiniz veya deneyeceksiniz.
Sizin de böyle düşündüğünüz bir parfüm varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz de mutlu oluruz görünce.
Hı hı. Bunun tam tersi bir video da yapabiliriz.
Ha, evet. Designer kalitede bayağı var bu arada.
Designer kalitede <laughs> niş parfümler. Kesinlikle var.
Özellikle bir spesifik marka. <laughs> Parfüm var diye yani. Neyse, evet.
Evet.
Bu video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler izlediğiniz için.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Diğer bir videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.